Ayşe öğretmen kimya dersinde kimyasal tepkimelerde hangi özellikler korunur şeklinde bir soru sormuş ve öğrenciler aşağıdaki cevapları vermiştir. Tuğba atom cinsi ve sayısı, Defne toplam kütle, Murat fiziksel ve kimyasal özellikler cevaplarını vermiş. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Şimdi Tuğba'nın atom sayısı ve cinsi korunur dediği ifadeyi bir kontrol edelim. Bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren atomların sayısı ve cinsleri ürünlerde de mutlaka aynı kalacaktır, korunacaktır. Dolayısıyla Tuğba doğru söylüyor. Defne toplam kütle demiş. Kütlenin korunumu kanunu gereği bir kimyasal tepkimede harcanan maddelerin toplam kütlesi oluşan maddelerin toplam kütlesi eşit olacaktır. Dolayısıyla toplam kütle de korunur. Defne de doğru söylemiş. Fiziksel ve kimyasal özellikler, bir kimyasal tepkimede maddelerin kimyasal özellikleri değişecektir. Fiziksel özellikleri de farklı fiziksel hallerde ürünler oluşabileceği için fiziksel ve kimyasal özellikler korunmayacaktır. Murat'ın söylediği cevap hatalı. Dolayısıyla doğrudur. Tuğba ve Defne seçeneğine gidiyoruz arkadaşlar. Sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşen tepkimeye ait denklem aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Tepkimemize bakıyoruz. C üç H sekiz gazı beş tane O iki gazı ile tepkimeye girmiş. üç tane karbondioksit gazı ve dört tane H iki O sıvısı oluşturmuş. Özellikle buradaki sıvısına dikkat edelim. Buna göre tepkime ile ilgili bir gaz yoğunluğu azalmıştır. Öncelikle yoğunluk dediğimiz zaman D eşittir M bölü V formülünden gideceğiz. Bu noktada girenlerdeki maddelerin tamamı gaz, ürünlerdeki maddelerin gaz ve sıvı olduğu için totalde gaz kütlesinde bir azalma var. Kap sabit hacimli olduğu için hacim kısmı sabit. Dolayısıyla bu denklemde yoğunluğun azaldığını söyleyebiliriz. Molekül sayısı korunmuştur. Öncelikle bir tane C üç H sekiz molekülü var. beş tane de O iki molekülü var. Girenlerde toplamda altı tane molekülüm tepkimeye giriyor. Ürünlerde üç tane karbondioksit molekülü, dört tane de H iki O molekülü var. Burada bir artı beş, burada üç artı dörtten ürünlerde daha fazla molekül var. Dolayısıyla molekül sayısı korunmamış. Harcanan reaktiflerin toplam kütlesi oluşan ürün kütlesine eşittir. Kütlenin korunumu gereği her zaman bu ifade doğru olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Bir miktar C H dört gazı ile yüz yirmi sekiz gram O iki gazı aşağıda verilen tepkimeyi artansız olarak gerçekleştirmektedir. Tepkime sonunda seksen sekiz gram C O iki oluşurken gaz kütlesi yetmiş iki gram azalmaktadır. Buna göre tepkimede harcanan C H dört gazı kaç gramdır demiş. Öncelikle burada bize verilen değerleri tepkimemize yerleştirelim. C H dört gazının miktarını bilmiyoruz. M. yüz yirmi sekiz gram O iki de harc-, artansız olarak harcandığı için buraya yüz yirmi sekiz dedik. Bu ikisinin toplamı kütlenin korunumu gereği ürünlerde oluşanlara eşit olması lazım. Tepkime sonunda seksen sekiz gram C O iki oluşuyor.
gaz kütlesi yetmiş iki gram azalmaktadır. Öncelikle gaz kütlesine azalma olarak sebebiyet veren şey burada oluşan H iki O sıvısıdır. Demek ki benim H iki O sıvımın kütlesi de yetmiş iki gram olmalı. Öyleyse M eşittir. Burayı yüz altmış, yüz yirmi sekize denklemin diğer tarafına attığımız zaman otuz iki olarak bulacağız. Kapalı bir kaba konulan bir miktar kalsiyum karbonat katısının kütlece yüzde kırkı aşağıda verilen tepkime denklemine göre ayrıştığında kırk dört virgül sekiz gram kalsiyum oksit ve otuz beş virgül iki gram da karbondioksit oluşuyor. Buna göre başlangıçta kaba konulan kalsiyum karbonat kütlesi kaç gramdır? Öncelikle soru bize yüzde kırkı şeklinde bir ifade vermiş ve biz başlangıçtaki kalsiyum karbonat kütlesini arıyoruz. Öyleyse burada başlangıç miktarına yüz M diyelim. Harcanan kütleyi de kırk M olarak alalım. Tepkimede oluşan maddeler kırk dört virgül sekiz gram kalsiyum oksit ve otuz beş virgül iki gram da karbondioksit. Bir tepkimede harcanan maddelerin kütlesi oluşan maddelerin kütlesine eşit olmalıdır. Öyleyse ben kırk M eşittir kırk dört virgül sekiz artı otuz beş virgül iki eşitliğini kurabilirim. Bu noktada ilerlersek kırk M eşittir seksen, M eşittir iki. Biz başlangıç kütlesini arıyoruz. Yani yüz M yüz çarpı ikiden iki yüz olarak buluyoruz. Cevap Denizli. N iki gazı artı üç tane H iki gazı, iki tane N H üç gazını oluşturan bir tepkime bize verilmiş. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur soruluyor. Şimdi tepkimede harcanan N iki ve H iki gazlarının kütleleri toplamı oluşan N H üç gazının kütlesine eşittir. Kütlenin korunumu kanunu gereği bir tepkimede girenlerde harcanan toplam miktarla ürünlerde oluşan toplam miktar kütle bakımından birbirlerine eşit olması gerekir. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. Tepkime sırasında toplam elektron sayısı korunmuştur. Bir kimyasal tepkimede atom sayısı, kütle, atom cinsi, toplam proton sayısı, toplam nötron sayısı, toplam elektron sayısı ve toplam yük korunur. Dolayısıyla toplam elektron sayısı korunmuştur ifadesi de doğru. N H üç gazı başlangıçta alınan N iki ve H iki gazlarının tüm özelliklerini taşır. Bir kimyasal tepkimede maddelerin kimyasal özellikleri korunmaz. Ayrıca şuradan da şunu söyleyebiliriz. E, amonyak bir bileşiktir. Bileşikler kendini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımazlar. Dolayısıyla bu ifade hatalı bir ifade. bir ve iki doğru. Yani cevabımız Ceyhan. Sabit hacimli bir kapta gerçekleşen tepkimede yer alan maddelerin kütlelerinin zaman ile değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Böyle bir grafik gördüğümüz zaman grafikte miktarı azalan maddeler girenlerde, bakın Y'nin de miktarı azalıyor.
Miktarı zamanla artan maddelerde ürünler de olacak. Şimdi biz burada X artı Y'den Z ürününü oluşturan tepkime denklemimizi oluşturduk. Bir başlangıç miktarı yapalım. Başlangıçta alınan miktarlar X'ten kırk sekiz gram alınmış, Y'den yirmi dört gram alınmış, Z'de başlangıçta sıfır var. Harcanan ve oluşan maddelerin kütlelerini de bu satırda bulacağız. Son durumda da sonucu biliyoruz. Öncelikle baktığımız zaman Y'ye, Y sıfıra gitmiş. Yani Y tamamen tükenmiş. Z'ye baktığımız zaman Z de son durumda altmış gram olmuş. X ise son durumda M gram miktarda var. Şimdi başlangıç miktarından sonuç miktarına giderken X'ten kırk sekizden M'e gitmiş, ne kadar harcandığını bilmiyoruz. E, Y'den yirmi dörtten sıfıra gittiği için yirmi dört gram harcanmış. Z'de sıfırdan altmışa gittiği için altmış gram oluşmuş. Bir tepkimede, tepkimede harcanan maddenin toplam kütlesi, tepkimede oluşan maddenin toplam kütlesine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla burada X'te harcanan miktarımla Y'de harcanan miktarın toplamı Z'de oluşan maddeyi bana vermesi lazım. Öyleyse altmışı elde etmek için burada benim otuz altı gramlık bir X harcamış olmam gerekli. kırk sekiz gram başlangıçta X'im vardı. otuz altı gram kaldığına göre demek ki benim burada M değerim de on iki olmalı. Şimdi tepkimemizdeki ifadeleri bulduk, çözümledik, soruya dönelim. X ve Y reaktiftir. Bir tepkimede harcanan maddelere reaktif veya girenler deriz. Oluşan maddelere de ürünler veya reaktantlar deriz. Bu ifadeleri görürsünüz arkadaşlar. X ve Y reaktiftir. Doğru. Toplam kütle korunmuştur. Biz burada da zaten toplam kütlenin korunduğu üzerinden sorumuzu çözdük. Yine de miktarlara baktığımız zaman mutlaka toplam kütlenin de korunduğunu görüyoruz. M değerimiz on ikidir. M değerimiz de on iki olarak çıktı. Cevabımız Edirne. Sabit hacimli kapalı bir kapta bulunan X gazı üzerine Y gazı ilave edilerek X Y iki gazının oluşturulduğu tepkimeye ait grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre tepkime sonunda kaptaki gaz kütlesi kaç gramdır? Öncelikle gaz kütlesi denmiş ama bütün maddelerim X gazı, Y gazı ve X Y iki gazı. Burada bütün maddeleri kaptaki toplam kütleyi alacağım. X artı Y, X Y ikiyi oluşturan bir tepkime bu. Tepkimenin denkliği şu anda bizim için önemli değil. Biz tamamen kütle üzerinden hesap yapacağız. Bir başlangıç miktarım olacak. Tepkimede harcanan ve oluşan maddelerin kütleleri olacak ve tepkimenin son durumda miktarı olacak. Öncelikle kapta hiç X Y iki yok. Başlangıçta sıfır X Y iki var ve son durumda oluşturulan X Y iki kütlesinde yirmi beş gram olduğunu görüyorum. Kapta yedi gram X ilave edildiği sürece kapta X Y iki oluşmuş. yedi gramdan sonra ilave edilen hiçbir kütle bir ilişki oluşumuna sebebiyet vermemiş. Ama şöyle diyebiliriz. Başlangıçta on altı gram e, Y maddesi vardı ve tepkimede harcanan da yedi gramdır. Bu noktada bakın buradan ufak ufak tepkimeyi çözümleyerek ilerleyeceğiz. on altıdan yedi harcandı ve dokuz gramlık bir Y maddesi arttı. Tepkimede başlangıçta hiç X Y iki yoktu. yirmi beş gram oluştu. Kütlenin korunumu gereği bu toplam yirmi beş gramlık X Y iki harcanan X ve Y'nin kütlesi eşit olması lazım.
Y'den yedi gram harcandığına göre yirmi beş gram olabilmesi için X'ten de on sekiz gram harcanmış olması gerekir. Başlangıçta da on sekiz gram alınmış olmalı ki X bitmiş. Daha sonra ilave edilen Y'lerin hiçbiri madde oluşumuna sebebiyet vermediğine göre demek ki tepkimede X art kalmamış, artmamış diyebiliriz arkadaşlar. Başlangıçta alınan kütle de son durumda kaptaki toplam kütle de X'te otuz dört gramı verecektir. Cevabımız Bursa. Aşağıda verilen sabit hacimli kaba bağlı M muslukları açılarak N iki ve H iki gazları gönderiliyor ve şekil birdeki durum oluşuyor. Daha sonra bu gazların N H üç gazı oluşturmak üzere tepkimeye girmeleri sağlanıyor ve bir süre sonra şekil ikideki durum oluşuyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifadem, kaptaki atom sayısı azalmıştır. Kontrol edelim. Hidrojenlerden başlayalım. Pembe renkte gösterilmiş olanlar hidrojenler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane hidrojen e, atomum ilk başta var. Son durumda da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane hidrojen atomu son durumda var. Hidrojen atomlarında herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Azotlarımızı da sayalım. bir, iki, üç, dört burada girenlerde azotum var. bir, iki, üç, dört tane de ürünlerde azotum var. Kaptaki atom sayısında herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Kaptaki gaz yoğunluğu azalmıştır. Öncelikle biz kapta ilk başta tepkimeye giren maddelerin gaz olduğunu biliyoruz. Tepkime sonunda oluşan maddelerin de gaz olduğunu biliyoruz. Süreç boyunca kapta sadece gaz var. D eşittir M bölü V formülü. Toplam gaz kütlem sabit. Kabımın sabit hacimli olduğu da sorunun başında bana söylenmişti. Dolayısıyla M bölü V oranı sabit, yani yoğunluk da sabit olmalı. Kaptaki gaz yoğunluğum değişmiyor. Toplam kütle korunmuştur. Üçüncü ifadem, bir kimyasal tepkimede tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi tepkime sonucunda oluşan maddelerin kütlesine eşittir. Ki biz buna kütlenin korunumu kanunu diyoruz. Ayrıca atom sayılarını kontrol ettiğimizde de atom sayılarının ve cinslerin korunduğunu gördük. Dolayısıyla toplam kütle korunmuştur ifadem doğru. Cevabım Bursa.